Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Yaklaşık 7 aydır tutuklu olarak yargılanan Dilan Polat'ın kaldığı Silivri Marmara cezaevinde intihara kalkıştığı öğrenildi. Koğuşunda sinir krizi geçiren Polat'ın ölmek istiyorum diye bağırdığı ve kaldırıldığı hastanede yapılan kontrolde vücudunda kesikler olduğu belirlendi. Konu hakkında Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya, büyük sinir krizi geçirip kendisine zarar verdiği doğru sözleriyle yaşanan olayı doğruladı. Hamile olduğu haberini öğrendikten sonra 2 yıldır aşk yaşadığı Levent Yaşar'la nikah masasına oturan Gonca Vuslateri'nden duygusal bir paylaşım geldi. Geçtiğimiz ay kızı Asya'yı kucağına alan Vuslateri, doğum sonrası hastane odasında eşi Levent Yaşar ve kızı Asya ile çekildiği fotoğrafları yayınladı. Bebeğinin yüzünü göstermeyi tercih etmeyen Gonca Vuslateri'nin o güne dair anılarını anlattığı paylaşıma sevenlerinden binlerce yorum ve beğeni geldi. Geçtiğimiz günlerde dizideki öpüşme sahnesi nedeniyle kendisini aldattığını iddia ederek Nilsu Berfin Aktaş'tan ayrıldı ve sosyal medya hesaplarından oyuncuyu engellediği iddia edilen rapçi blok3 hakkında çıkan haberlere sitem etti. Ortaya atılan haberlerin doğru olmadığına değinen ünlü isim, herkes kendi işine baksın sözleriyle öfkesini sosyal medya hesabından kustu. Yalı Çapkını'ndaki rol arkadaşlığı çok beğenilen Emre Altuğ ve Gözde Kansu'nun aşk yaşadıkları iddia ediliyordu. İkili haklarında çıkan iddiaları sürekli olarak yalanlasa da katıldığı etkinliklerdeki yakınlıkları nedeniyle ortaya yeni iddialar atılmaya da devam ediyordu. Önceki gün objektiflere yansıyan Gözde Kansu haklarında çıkan haberler hakkında tekrar konuştu. Kansu, "Vallahi arkadaşız, gerçekten arkadaşız" sözleriyle bir kez daha iddiaları reddetti. Dizideki uyumlarının çok beğenilmesinden memnuniyet duyduğunu belirten oyuncu, aşk iddialarına artık bir nokta koymak istediğine dair de sitem etti. Geçtiğimiz günlerde Demet Akalın ve Jess Molho'nun sunduğu Gel Konuşalım programına konuk olan Gülben Ergen, yıllardır küs kaldığı Seren Serengil'i yine sinirlendirdi. Yayınlanan program sonrasında Serengil arkadaşı Demet Akalın'ı aniden sildi. Sosyal medyadan Demet Akalın'ı takipten çıkaran Serengil'in Gülben'den sonra bu kez de Demet deyince havlayıp sinirlenen bir köpeği olması muhtemel. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.